Çıkın mahallemizden. Yoktu böyle bir şey burada.
Gerçekten yani çıkmanız gerekiyor.
Çıkın. Çıkın mahallemizden. Çıkın. İstemiyoruz sizi. Çıkın. Çocuklarımızı rahat bırakın. Çıkın. Burada böyle bir şey yoktu. Çıkın. Çıkın mahallemizden.
Siz çıkarsanız onlar duracaklar.
Hadi. Çıkın dışarı. Gelin tutuklayın gelin. Suç işlediysen. Nasıl git geri. Ya şiddet uygula bana da. Bana da uygula.
O zaman sakin ol.
Terbiyesiz. Ulan içki içen adam terbiyesiz mi? Evet. Sensin terbiyesiz.
Ay.
Git. Git geri.
Eğer içkiliyse tam tersi sakin davran.
Geliyorum işte bak. Bak. Gel tutukla beni. Gel tutukla. Gel. Suç işliyorsan tutukla. Çıkın bizim mahallemizden. Çıkın. İstemiyoruz sizi. Bu mahallede istemiyoruz sizi.